Merhaba Ceren, nasılsın? Hoş geldin.
Hoş buldum. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Biraz arkadaşlarımıza kendinden bahsedebilir misin? Türkiye derecen var, İTÜ'ye yerleştin, bu sene hazırlıkta okuyorsun. Biraz kendinden bahsedebilir misin?
Tamam. Adım Ceren Yaşar. Bilgisayar mühendisliği hazırlık sınıfındayım şu an. Şehit Münir Alkan Fen Lisesi'nden mezun oldum. Bu şekilde. <laughs>
Teşekkürler. Sınava nasıl hazırlanmıştın? Yani daha çok yeni aslında buraya geldin. Şimdi liseli öğrencilere biraz kendimizden bahsetmek istiyoruz. Siz neler neler yapmıştınız? Onlar da merak ediyorlar. Sınava nasıl hazırlanmıştın? Bir rutinin var mıydı? Mesela son 3 ay kala neler yaptın? Bize genelde gelen sorular içerisinde böyle şeyler oluyor. Biraz bunlardan bahsedersen seviniriz.
Tamam. Ya aslında böyle o bütün bir yılı özetleyebilecek tek bir cümlem yok. Zaman zaman böyle çok planlı şekilde gittiğim oldu. Zaman zaman ani enerji patlamalarıyla 3-4 gün içerisinde çok fazla şey hallettiğim oldu. Bazen hiçbir şey yapmadan uzun zaman geçirdiğim oldu. Ama genel olarak okulumdaki destekleme yetiştirme kursuyla devam ettim. İşte oradaki denemelere girip kendimde daha fazla denemeler çözerek, özellikle son 3 ayda bunları yoğunlaştırarak bu şekilde hazırlandım. Evet.
Peki gelmeden önce aklında bir meslek var mıydı? İTÜ var mıydı? Yani belirleyerek mi geldin yoksa üniversite sınavının sonucunda mı belirledin? Nasıl gelişti?
Bölüm olarak ne istediğimi 2 sene önce zaten karar vermiştim az çok. Yani evet, sayısalcı olduğumu biliyordum aslında.
Bilgisayar mühendisliğine karar vermiştin.
Tıp istemediğimi biliyordum. Mühendislik istediğimi biliyordum. Matematik kullanmak istediğimi biliyordum. Yani ya elektrik, elektronik ya bilgisayar seçecektim. Yani buna karar vermiştim. Ne istediğimi az çok biliyordum sene başında da. Üniversite olarak araştırmadım. Sene boyunca hiç araştırmadım. Sadece sene başında bir açtım listeyi. En üstte hangi üniversiteler var? Aklımda böyle 5-6 tane üniversite vardı. Bu üniversitelerden bir tanesine gireceğim dedim. Öyle sene boyunca o şekilde çalıştım. Böyle üniversite araştırmak için, yani İTÜ'ye de özel hiçbir şey yapmadım açıkçası.
Anladım. Herhangi bir üniversite için özel hiçbir şey yapmadın.
Evet, bölüm seçtim. Tercih döneminde çok fazla üniversite araştırdım. Bu şekilde İTÜ'yü seçmiş oldum.
Böyle ilerledin sen.
Evet.
Peki İTÜ'yü seçerken beklentilerin neydi ya da o dönemde İTÜ'yü seçmene sebep olan şey neydi?
Tercih döneminde şey diye düşündüm ben. Hani elimde şu an güzel bir fırsat var. Zaten hedeflediğim sıralamayı tutturmuştum. Yani elimde bir bilet var. Bunu en mükemmel şekilde kullanmak zorundayım diye çok fazla baskı kurdum üstünde biraz.
Nasıl kullanıyorsun? <laughs>
Ve çok fazla araştırdım, çok fazla insanla konuştum. Aklımda yine bahsettiğim gibi 5-6 tane üniversite vardı. İTÜ de bunlardan birisiydi ama son güne kadar çok ciddi bir şekilde üst sıralara yazmamıştım. Sonra son gün İTÜ'den birisiyle konuştum. Ve anlattıkları çok hoşuma gitti açıkçası. Yani İTÜ'nün hem İstanbul olması, mühendislik açısından, stajlar açısından, iş bulma açısından hem daha kolay olacağı için hem de İTÜ'nün eğitim kalitesi açısından benim için sağlıklı karar olduğuna karar verdim.
Süper. Peki şu an bir üniversitedesin. Liseliyle üniversite öğrencisi olmak arasında da ne farklar var? Sen neler söylersin bu konuda? Daha çok yeni üniversite öğrencisisin <laughs> gerçi ama olsun.
Evet. Yani derslere gidip gelirken çok fazla fark hissetmiyorum. Çünkü hazırlık sınıfındayım hala. İşte aynı derslikte, aynı insanlarla aynı derse giriyorum. Ama onun dışında zaten derslerimin yoğunluğu da az olduğu için üniversitenin ortamını tatma şansım bulundu birazcık. İşte kampüste çok zaman geçiriyorum. Kampüsü çok seviyorum. Kulüplerde çok zaman geçiriyorum. Zaman buldukça etkinliklere, tanışma toplantılarına gitmeye çalışıyorum. Yani üniversitenin daha özgür bıraktığı ortamı hoşuma gidiyor şu ana kadar.
Hazırlıktasın şu anda. Peki İngilizce hazırlık nasıl geçiyor? Biraz dil konusunda bütün lise öğrencilerinin soruları oluyor genelde hazırlanmadan önce. Anladığım kadarıyla, yani benim de gördüğüm kadarıyla nasıl geçiyor İngilizce hazırlık? Güzel.
Yani şöyle, bence hazırlık programı olması çok iyi bir şey çünkü yani lisansa başlamadan önce bir yıl sadece dile odaklanarak her şeyi zaman bırakarak yapmayı sağlıyor. Yani bir daha bu şekilde bir fırsatımız olmayacak muhtemelen. Ve İTÜ de eğitim açısından ve zaman bırakma açısından fırsat tanıyor. O yüzden hazırlığın İngilizce öğrenme açısından faydalı olduğunu düşünüyorum.
Peki biraz önce kulüplerden bahsettin.
Evet.
Kulüplere girdiğinde, etkinliklere katıldığında hangi kulüplere girdin, neler yapıyorsun, kampüste hayat nasıl geçiyor?
Tamam.
Biraz kampüs hayatından belki bahsedebilirsin.
Evet. Ya şöyle, okula başlamadan önce zaten bu konuda çok hevesli olduğum için kulüplerin sosyal medya hesaplarını takip etmeye başladım. Ama en çok kulüple de Kulüpler Şenliği'nde tanıştım. İşte bir sürü afiş aldım, bir sürü bilet aldım. Hepsini tek tek gezmeye başladım, ortam yoklamaya <laughs> başladım biraz. Şu an en çok aktif olduğum kulüp herhalde Orienteering Kulübü.
Kaç kulübe üye oldun?
Üye olduğum çok kulüp var, devam ettiğim 3 kulüp var.
<laughs> Bakalım kaç tanesine devam edebileceğim.
<laughs> Evet. <laughs> Yani 3 tanesine devam ediyorum şu an. 2 tane kariyer kulübü var, bir tane spor kulübü var. Ve hepsi de çok aktif gerçekten. Yani bazen aynı kulübün etkinlikleri bile birbiriyle çakışabiliyor. Hepsiyle devam etmek zor olabiliyor ama 3 tanesini seçtim şu an. Öyle çok keyif alıyorum kulüplere gitmekten.
Süper.
Güzel oluyor.
Çok güzel. Peki okula ilk başladığında, üniversiteye ilk başladığında, ilk geldiğinde senin için en zor an neydi? Zorlandığın şeyler var mıydı? Belki gelecek öğrenciler hani bunlara daha hazırlıklı olarak gelebilir dediğin şeyler var mı?
Yani herhalde en çok zorlandığım şey ortama alışmak ve yeni insanlarla tanışmak oldu. Ben çok yavaş alışan bir insanım zaten. <laughs> Yani 2 ay oldu neredeyse. Hala alışma sürecindeyim. Ama şeyin çok yardımını gördüm. Mesela kulüplere girdiğimizde de eski üyeler yenilere çok yardımcı oluyorlar ve çok sıcak davranıyorlar. Onların da yardımıyla aslında daha hızlı olabiliyor bu süreç. Ama en çok zorlandığım çok fazla insanla tanışmam ve aslında tanıştığım insanların %90'ıyla bir daha karşılaşmıyor olmamdı. <laughs> Evet.
Çünkü hazırlıkta çok farklı bölümlerden insanlar oluyor.
Evet.
Çok fazla kişiyle karşılaşıyorsunuz.
Peki yani mezuniyet sonrasındaki hedefin nedir? Mesleğinle ilgili, İTÜ'yle ilgili hedeflerin nelerdir? Neler yapmayı planlıyorsun?
Şimdi lisans hayatımda beni ne beklediğini bilmiyorum açıkçası.
Daha çok başındasın.
Evet. Ama bilgisayar mühendisliği alanında çalışmak istediğimi biliyorum sadece. Bu belki de değişebilecek bir fikirdir. Ama bu 4 sene boyunca yine yazılım alanında ve bilgisayar mühendisliği alanında çalışmaya devam edeceğimi ve sonrasında da muhtemelen burada devam edeceğimi düşünüyorum.
Kendi alanı.
Yani teknik üniversitenin böyle sağladığı kulüpler aracılığıyla da kendi alanı dışına yönelenler var ama öyle bir düşüncem yok şu an.
Süper. Teknokentler aracılığıyla belki bir şeyler yapılabilir.
Evet.
Bir sürü imkan var. Peki geldin İTÜ'de daha 2 aylık bir İTÜ'lüsün ama böyle köklü bir üniversitede olmak ne hissettiriyor? Bu hani köklü bir üniversitede olduğunu hissediyor musun? Burada farklı hissediyor musun? Onu merak ediyorum.
Ya benim lisem çok yeniydi. Ben lisemin ikinci mezunuyum. Ve evet, ortaokulum da aynı şekildeydi bu arada.
Öyle mi?
Oranın da ikinci mezunuyum. Hep yeni okullara gittim. Ve okurken dedim ki asla 100 yıldan fazla az geçmiş olan bir okula gitmeyeceğim. Mutlaka köklü olmak zorunda dedim. Ve gerçekten bunu hissediyorum açıkçası. Çünkü işte yani benden büyük mezunlarını görebiliyorum gerçekten. Yani benden sadece bir tane üst dönem var şeklinde yaşadım şu ana kadar okul zamanımı. Ama gerçekten her yaş grubundan her yere yönelmiş, gerçekten iş hayatının her yerine kök salmış bir üniversite İTÜ.
Evet.
O yüzden bunun faydalarını gerçekten yani henüz görmüyorum ama göreceğimi düşünüyorum.
Evet. İleride de göreceksin çok büyük ihtimalle.
Evet.
Peki son olarak aday öğrenciler, sen de geçen sene lisedeydin. Şimdi lise sonunda hazırlanan öğrenciler var üniversite sınavına.
Hı hı.
Neler söylemek istersin? Hem çalışma açısından hem işte bir meslek, kariyer seçme ya da üniversite seçme açısından söyleyebileceğim bir şeyler var mı?
Ya şöyle, kariyer seçme konusunda bence en önemli nokta orası. Derse başlamadan önce, üniversite sınavına çalışmaya başlamadan önce nereye hedeflediğini en azından sıralama olarak veya işte alan olarak nereye hedeflediğini az çok bilmek sene içerisinde motivasyonu yüksek tutmak açısından çok faydalı oluyor. En azından bölüm seçmeleri çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum bu yüzden. Çünkü hani ders çalışmaktan sıkıldığımda böyle videolar izleyip bir mühendis günde içerisinde ne yapar falan yaptım. Sonra derse devam ettiğim oluyordu. Yani kafayı dersten uzaklaştırmak için bir dikkat dağıtıcı unsur oluyor. Onun dışında üniversite seçme konusunda zaten tercih döneminde fırsatları olacak. Eğer bölümlerini biliyorlarsa üniversitelerinde sağladığı fırsatlar sayesinde kolay bir şekilde seçebilirler aslında. Çünkü çok da bakacak bir şey olmuyor. Hani ne istediğini bildikten sonra bir insan, bölümünü bildikten sonra üniversitelerin bütün özellikleri internet sitelerinde oluyor.
Evet, belirli yerler oluyor.
Konuşabilecekleri bir sürü insan oluyor.
O yüzden yani derslerden hiç dikkat dağıtmaya gerek yok herhalde bu konuda. Yani yaptığım en doğru şey bu olabilir. Hani çok fazla çalkantılı bir sürecim oldu benim. Ama yani şans eseri bunu şey yapmışım en azından.
Ama ne istediğini ve en önemlisi ne istemediğini çok iyi biliyormuşsun.
Evet, yani ne istemediğini bilmek önemli.
Belki insanlar da böyle hareket edebilirler. Ne istemediklerine ilk önce karar verip.
Evet.
Çok teşekkür ederiz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz sana.
Teşekkür ederim.